Evet sevgili arkadaşlar. <laughs> Hüseyinler Köyü. Bulunduğumuz bölge Lidyalılardan kalma eski bir, nasıl diyeyim, ahırmış. Ahırda yani bilmiyorum altın madencileri, yani Silifke Müzeler Derneği falan burada kazı yapmış. Ya da kaçakçılar da olabilir. Aşırı derecede küp parçaları bulunmuş. Gördüğümüz oluşum milattan önce, yani ilk buzul çağında oluşmaya başlamış. Seyhan'dan sonra oluşan bir bölge. Bu bölgede yani böyle oyuk oyuk yerler var. Aslında buranın temel amacı Lidyalılar tarafından üzüm şarabı olarak anlatılan bir yer. Şu gördüğünüz bölgede, yani şu tepede bir kale olduğu söyleniyor ama zamanla yıkıldı, rağbet göremedi. Buradan gelen şarapçılar yani o dönemde zaten bu kadar yüksek bir kitleye sahip değil. Ta aşağıda. Böyle ufacık bir tepe. Genel olarak her tarafa kuş bakışı açısından bakıyor. Bütün köylüler zamanında buralarda yaşamış. Evet, birkaç örnek verebilirim. Zamanında gelen altın kazıcıları parayı çarptığı için hep parçalar. Gel Emre. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Silifke Müzeler Derneği burada kazı yapsaymış en azından 5 küp. 5 küp aşırı derecede altın bulabilirdim. Çünkü görüyorsunuz işlemeleri çok eski. Şöyle örnek göstereyim. Eski. Şöyle. Yani zamanında eski adamlar, nasıl diyeyim, mezar sistemi vardı. Ülkenin, yani bölgenin en lüks yerlerini kendilerine mezar edinirdi. Yani eski olduğu çok belli. Çünkü üzerinde eski motifler var. Adamların bakın üzerinde ayak izi bile kalıp o derece.
Benim lan.
Yani arkadaşlar burası böyle, nasıl diyeyim size, doğal bir sonuç değil. Zamanla kazılarak, oyularak işlenen bir yer. Eski adamlar burada bana göre keyif yaparlardı. Zeus'un Balıkesir'deki bölgeyi izlediği yer gibi aslında. Her tarafı görüyor, iki boğazla.